Hiç vurmama bile gerek yok amına koyayım. Eleman sikti attı.
Enti kanka. Ee, Harbor'a kaç vurmuşum biliyor musun? Bir insan evladına kaç vurursan ölür? Hani yüz ellide ölüyor değil mi? Adama üç yüz yirmi vurmuşum. İki katından daha fazla. <laughs>
Çok iyi amına koyayım.
üç yüz yirmi vurmuşum ya. Rezillik. Ve bunu bir H S ile vurmuşum. Bir tane H S. Yazık kafana.
Orb sesi geldi adam. Var burada var. Geldi.
Ne? Ne?
Çıldıracağım ya. Burak ne oldu oyun ne halde?
<laughs> Rezillik ya.
E rezillik ya yemin edeyim.
Ay, duvarın dibinde pusmuş. <laughs> Astra'da şeyi açtı ya. Sıvı açtı, arkasından gittim. Deş atıp bıçak attım çocuğa. Ha bir de hiç oralı da olmuyor.
Jet çok iyisin kanki.
Teşekkür ederim kanka.
Sus nazar olmasın kanka.
Bir anda elim ayağım titredi kanka.
Burada orb sesi var. Var burada A arkası.
Kanka nazarı değdirdin. Ben bilmem artık. A arkası var. A arkası var diyorum bak.
Var burada.
Gitsene git. Onların base'ine git. Beni kaldır. Gözünü seveyim.
Gideyim mi?
Koş. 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 Koş.
Koşayım mı?
Yalvarırım koş. Yalvarırım koş. Guluk guluk vandalımı hangi salak aldı? Gel, gel buraya.
Aynen. Burada bir şey var.
Bırak o guluk guluk vandalı bana.
Koluk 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 banal. Kanka kişisel bir hesapları varmış onunla. Haberin olsun.
Kimle?
Pardon, yanlış gördüm.
Kimle kimin kişisel hesapları var lan?
Senin ya Harbor'la.
Fazla iyisiniz ya.
Ben geçen el toksik birinin yanından çıktık da. Eğleniyoruz şu an. O yüzden biraz. Çok sinir bozucuydu yani. Kırma, kırma, kırma. Allah kahretsin kırma.
Neyden çıktınız?
Kanka bir tane eleman vardı bize iki el önce denk gelen. Instalock Reyna. Ben Instalock attırmadım diye toksikleşti falan böyle. Gitti lurk attı paso neon alıp. Çok sinir bozucuydu. Ona küfrede küfrede çıktık. Şimdi çok iyi geldi.
Ha, geçmiş olsun.
Eyvallah eyvallah. Allah duvarı unuttum.
Maç bitti. Gel gel. Spike oyna. Girelim beraber. Arkası var yine. Burayı ben bir kapayım. Arkadaşlar. Yapmayın. B'de adam var mı?
B'de değil de A'da var.
Jet olabilir B'de.
Var burada.
Evet.
B gitme.
Abo.
Ya o seksen arbor.
Bir tane mi sniper orada?
Mid'de kanka. Çık vur onu, çık vur. Nice spike drop. Diğeri de B-Link'teydi. B arkası gelebilir, sağına dikkat et.
Solumdan gelir mi?
Gelebilir. Ayakları var.
Sıçışke.
Aa mid'de. Mid'de.
Tamam. Sıkıntı yok.
Helal kızıma.
Gel.
Aldık ejder operatörü. Bir tane şerif aldık. Ha. Kanka şu çocuk yarım armor çekiyor. Şuna bir droplayın lan şuraya yine ya. sekiz K paranız var ama.
Kanka dur dur. Dur dur. Çekme yarım armor falan. İste. Sat onu iste.
Sat onu, tam armor çek.
Reyna. Kanka niye? Geçen elden kalma mı?
Yüzün mü yok kanka?
Aga be.
N T, N T bro, N T bro, N T. Armor droplayın çocuğa hemen.
Aynen. <laughs> Neyse çok şımarmayayım. Burası var. Mı? Yok amına koyayım pardon. Var burada var var A var. Mid geldi.
Aa elli vurdum. Short var. Kötü oynadım.
Sıçışke. Ben şımardım.
Short var. Baba önünde.
Var burada.
Son adam, son adam. Koşarak.
Gördüm kanka.
Abi duydu seni. Koş la artık. Bizim base, bizim base. Çocuk bizim base.
<laughs> Hay amına koyayım. <laughs> Aynen. Tamam kanka.
Canı çok az.
Vallahi mı lan? Sülo beni aramış geçen gün. Açmadım. <laughs> Çünkü Berkan'la konuştum.
Çocuğu odaya çeksene kanka.
Dur çekeyim direkt. Senin yetkin var yarram, çeksene çocuğu. Hoş geldin Burak.
He.
Ne haber lan?
Ben çekmem.
Hoş bulduk kanka. Ne yapıyorsun?
Ay özlemişim amına koyayım ya.
Allah çektirmesin.
Biz en son Burak'la
Ya ben niye bugün çok konuştum?
konuş konuş. Boş ver amına koyayım. Sanki başka hayat var. Bir şey diyeceğim. Şşş.
Hı.
Ha.
Ghost atmadın mı bana?
<laughs>
Eyvallah eyvallah. Yayın açık kanka.
Ben izliyorum da zaten yayını.
Kanka çok gecikmeli o. Buradan izle.
Bir şey olmaz ya.
<laughs> Entry Sage alıp olayım mı?
Yayıncı ol.
<laughs> Bilmiyorum.
Şşş, açsana lan site'ı amına koydum. Buraya amına koydum.
Ben, ben gider miyim o takımla sence? Bir baksana kötürüm ordusu amına.
Senin götünü sikeyim. E ben burada mal gibi ölüyorum o zaman senin yüzünden.
Evet.
Sikik. Kanka. Vuramadım ki amına koyayım ya. Kolum tutmuyor. Aç kanka site'ı.
Şş,
E G bırak, ne haber? Tekrar.
İyi kanka, ne yapayım, işten çıktım.
Kapa kanka onu.
Eve geldim şimdi.
Heaven'ı koruyun.
C S attım.
Duvarım yok bu el.
Akıyorum yandım
Geç abi şaraba.
Short short.
dedim, hemen Valo girmem lazım.
Short geliyor. Ben elektriğe geçiyorum ya, uğraşamam. Amına koyayım, niye açtın ki sen bunu şimdi?
Niye açtın amına? Short'ta adam.
Neyse ben burada takılacağım. Riske
Rank ne sizin?
Kanka sorma.
Ah, ne?
Gold stack'im şu an.
Kanka demir deme. Ta gold musun?
Valla gold gümüş elo arası giriyorum şu an ya.
Ha.
Geleceksen gel.
Tamam, gold goldsa olur da ben çünkü platım.
Tamam tamam, gold olur, sıkıntı yok.
Okey okey sorun yok. Main hesap plat mı senin?
Ha, main hesap plat şu anda, evet.
Hmm. Normal elo ne kanka?
Yücelik kasmıyorum da. Kasamıyorum daha doğrusu.
Kasmak sence Valorant kasılacak bir oyun oldu mu artık sence ha?
Hay amına koyayım, siktir et aynen.
O yüzden uğraşmıyorum ki.
B arkası açılın.
Ya salak salak insanlara amına koyayım, bak Odin çekmiş piç.